Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta efsane bir şey yapacağız. Toilet Tower Defense'te arkadaşlarla birlikte abonelerle turnuva yapacağız arkadaşlar. Turnuvanın ödülü P S X'te, yani yeni adıyla P S doksan dokuzda bir huge vereceğim arkadaşlar. Şu anlık bütçemiz bu kadar. Ee, kazanan takım bir huge sahibi olacak ya da elmas şeklinde atacağım onlara. Sağ taraftaki takımda Hesen, Ostikali, Ege Birdir ve Toprak var. Sol taraftaki takımda Emir, Glitch, Çınar ve Vorsi var. Ee, Bera da seyirci olarak geldi arkadaşlar. dört versus dört atacaklar. Yeni gelen haritada yapacağız arkadaşlar bunu. Haritayı en kısa sürede bitiren takım kazanan olacak. Gerçekten çok heyecanlıyız. İlk önce bakalım e, kim şey yapacak, ne derler, e, kim başlayacak, e, bunun e, kararını vereceğiz. Şimdi yazı mı tura mı diye soracağım. Birinci takımın kaptanı ve ikinci takımın kaptanı cevap verecek. Şimdi soracağım soruya sadece kaptanlar cevap versin. Ostikali tura dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben yazı tura atacağım ama bir saniye. Arkadaşlar Google'da gördüğünüz gibi böyle yazı tura şeyi var, e, uygulaması var. Yazı geldi. Şimdi Ostikali tura demişti. Diğer takımın kaptanı ya ilk başlamak isteyecek ya da sonradan başlamak isteyecek. Bunun kararını o kazandı. Yani bunun kararını o verecek. Glitch kazandı. İlk başlamak istersen e, sıra senindir dedim. Tamam, e, gelin kankalar dedi. Arkadaşlar şimdi Glitch takımıyla birlikte turnuva alanına gireceğiz. Evet arkadaşlar, Glitch'in takımı şimdi maça girecek. Gerçekten çok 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 heyecanlıyız. Bakalım kim galip gelecek. İlk takım maça girmeye hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi Glitch, Çınar, Emir ve Vorsi alanda ve maç başlıyor. Gerçekten çok heyecanlıyız. Buranın bir zorluk derecesi yok. Kendine ait bir zorluk derecesi var. Seçim yaptırmıyor. Maç başlamak üzere. Ben hiçbir şekilde müdahalede bulunmayacağım. Sadece izleyeceğim. Arkadaşlar nasıl yapmak istiyorsa o şekilde maça başlayacaklar. Evet, Emir ilk santasını koydu. Glitch, Çınar ve Vorsi şu anda hiçbir şey koymadı. Pardon, bir tane lazer konulmuş, iki tane green lazer konuldu. Evet, ilk wave geliyor. Bir tane daha Santa konuldu. Gerçekten çok heyecanlı. Bakalım kaç dakikada bitirmeyi başaracaklar. Ardından bir tane Dancing geldi. Dancing Speaker Woman. Çınar şu anda neyi düşünüyor acaba? Çok meraklıyım. Evet, ilk wave bitmek üzere. Buraya iki tane Santa konuldu. Santalar geliştirilecek ilk önce anladığım kadarıyla. İlk wave'i bu iki tane green lazer çok rahat bir şekilde tutacaktır. Bir tane ninja kameraman koyuldu. Takım olarak gerçekten çok heyecanlılar arkadaşlar. Eğer sizler de bu tarz turnuvalara katılıp maçınızın benim tarafından sunulmasını istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bu arada benim de param birikiyor arkadaşlar ama ben kesinlikle harcamayacağım. Sadece bu arkadaşlar oynayacaklar. Tabii ki zorluk derecesi birazcık fazla olacak benden kaynaklı. Çünkü ben şu anda maçtayım ama hiçbir şey koymayacağım. Sadece sunum yapıyorum. Bu arada e, değişkenler var mı? Bir tane daha green lazer konuldu.
Buradaki Santalar hala bir level. Buradaki Santalar da birer level arkadaşlar. Siz olsanız neler yapardınız? Nasıl bir başlangıç yapardınız? Bunları da yorumlara yazın. Henüz bir auto skip e, göremiyorum. Henüz bir otomatik geçiş göremiyorum arkadaşlar. Sindire sindire oynamak istiyorlar ama süreye karşı yarıştıklarının farkındalar. Yani onu da düşünmeleri lazım. Bakalım e, bir otomatik geçiş olacak mı? Hala olmadı. Yavaş yavaş ağırdan ağırdan alıyorlar şu anda. Bir tane shield konuldu arkadaşlar en başa. Hatta iki tane shield ol-, olmuş. Santa T V Man'ler iki level. E, buradakiler halen birer level. Glitch auto açarsak patlar mıyız acaba diye, e, bir soru yöneltmiş. Auto açık mı demiş Emir. Şu anda autoları açık değil anladığım kadarıyla. Ama hızlı olmaları gerektiğinin farkındalar. E, bunun da ufak bir heyecanını yaşıyorlar şu anda. Bir tane Chef T V Man konuldu. Yavaş yavaş upgrade'lerini de yapıyorlar arkadaşlar. Neredeyse bir tane Green Laser beş seviye olmak üzere. Diğer Green Laser'ler bir ve iki seviye. Otomatik geçişi açalım mı diye bir soru yöneltildi. Glitch hayır dedi. Takım kaptanı hayır dedi arkadaşlar. Kritik kararlar bunlar. Arkadaşlar Wave dokuza geldiğimizde ciddi bir gelişme oldu. Hatta iki tane ciddi gelişme oldu. Upgrade Titan Speakerman konuldu. Bir tane de Titan Present Man konuldu. Arkadaşlar iki tane kocaman Titan yerlerini yarış alanının en başında aldılar. Ee, bir tane Jetpack Speakerman, hatta iki tane, üç tane konulmuş arkadaşlar. Evet, ee, bir tane burada Repair Drone görüyorum. Repair Drone'u gerçekten çok kritik bir yere koydular. Etraftaki bütün Titanları ve geri kalan, e, unitleri hızlıca tamir eder umarım. Evet, buradaki Santalar halen bir level. E, bunu anlamış değilim. Niye böyle bir tercih yapıldı? Emin değilim. Bir tane daha Present'dan geldi arkadaşlar. Evet, Wave on birdeyiz. Heyecanlı ilerliyor. altıncı dakikanın içerisine girdik. beş dakika yirmi saniye oldu. altıncı dakikanın içerisindeyiz. İki tane girişte Shield kameraman var. Lazerlerin iki tanesi iki seviye, bir tanesi dört seviyede bırakıldı. Bakalım, e, tercihleri neyden yana olacak? Buraya da üç tane Santa konulmuş arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde geliştirilmiş Santaların iki tanesi altı level, bir tanesi beş level. Gayet güzel gidiyorlar şimdilik. Ben burada bir tane Titan Clockman görmek isterdim. Çünkü, e, elli beşinci seviyede özellikle bir tane psikopat, e, tuvalet böyle hızlı bir şekilde ilerliyor. Durdurmaları gerekebilir yani zamanı. Ama bilmiyorum. Arkadaşlar illaki bunu düşünmüştür. Wave on üçe geldik. Titanlar, e, ufaktan level atlıyor. Bir tanesi üç seviye olmuş. Diğerleri birer seviye. Benim de dokuz bin iki yüz param oldu arkadaşlar ama tabii ki kullanmayacağım bu parayı. Evet arkadaşlar hala otomatik geçiş haklarını, e, kullanmıyorlar. İlginç bir tercih.
Yani bilemiyorum. Süreyi umarım yetirebilirler. Yani en erken kazanan, e, yarışmanın galibi olacak. Arkadaşlara tekrar bir uyarı yaptım. En erken bitiren kazanacak. Hızlı bitirmeniz lazım dedim. Yani belki farkında olmayanlar vardır. Yani bilemiyorum, emin değilim ama en başında ben söylemiştim. Takım kaptanı autoyu açmaya karar verdi arkadaşlar. Bu arada bir tane Sinister Titan T V Man geldi. Evet. Present'lar hala birer level. Ee, Upgrade Titan Speakerman dört level oldu. Arkadaki Santalar halen bir level. Yani bunu gerçekten anlamış değilim. Evet, Tall Cameraman bariyer konuldu girişe. Bakalım ne kadar süre dayanabilecek. Bitler yavaş yavaş böyle uyumaya başladı. Repair drone'umuz nerede bizim? Repair drone çalışıyor mu? Repair drone hala bir level'da. Buradaki Santaları da üçer level'da bıraktılar. Arkadaki Santalar fullenmiş. Diğer Santalar birer level'da. Arkadaşlar yani bu Santalar gerçekten çok önemli. Niye acaba birer level'da bıraktılar? Bu bir taktik mi? Bilmiyorum. Gerçekten anlamadım. Ee, böyle bir taktik varsa yorumlara da yazabilirsiniz. yirmi ikinci wave'deyiz. on dakika geride kaldı. on birinci dakikaya girmek üzereyiz. Yani on birinci dakika gelmek üzere. Kör tuvaletler yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Bu köşeyi dönmeye başladı. Aksaklıklar başlıyor sanki. Bir bariyer daha konuldu. Roket tuvaletler bariyeri yıktı geçti adeta. Bir bariyer daha var önlerinde. Arkadaşlar ee, bilim adamları da ufaktan uyudu. U F O tuvalet geçmek üzere ama sıkıntı yok. Buradan sonra bir viraj daha olacak ve e, diğer titanların da menziline girecek diye düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum. Diğer titanların da menziline giriyor. Ama sıkıntı yok. E, çok rahat bir şekilde alt edeceklerdir. Hala hızlı bir şekilde geçmiyorlar. E, bilmiyorum tercihleri ne yönde. Titan Presentman'ler bir seviyede kaldı. E, niye böyle bir tercihte bulunuyorlar bilmiyorum. Warsi'nin tam yirmi altı bin parası var. Bu parayı bu kadar niye biriktirdi emin değilim. Yani e, bir an önce aslında e, upgrade'leri de yapması gerekiyor. Bakalım ne zaman parayı harcayacak. Ekonomi şu an iyi durumda. Yani e, oyundaki ekonomide herhangi bir sıkıntı yok. Bayağı bir upgrade yapabilirler. Unit koyabilirler. Sinister Titan T V Man beş seviye olmuş. Upgrade Titan Speakerman'da beş seviye olmuş arkadaşlar. Max seviyesine ulaşmış. Ve buraya e, Ultimate Cameraman bariyer geldi. Level'ı epey bir arttı. Max level'a çektiler. Tam iki yüz elli bin canı var. Artık burası geçilmez bir kale olmak üzere. Evet. Bariyere geldiler. Bariyer yine yok oldu arkadaşlar. Ee, sanırım bir bariyerle halledemeyecekler bu işi. Daha büyük önlemler almaları gerekiyor. on dördüncü dakikaya girmek üzereyiz. Warsi'nin otuz bir bin parası oldu. Glitch'in on yedi bin parası oldu. Diğer arkadaşlar paralarını hızlı bir şekilde harcıyorlar. Evet, bir tane daha Sinister T V Man geldi. Oyunun yarısı bitmiş bulunmakta. on dördüncü dakikadayız arkadaşlar. Bir on dört dakika daha geçerse yirmi sekiz dakika olacak. Bu gerçekten çok uzun bir süre. Ee, bakalım neler olacak? İkinci takım neler yapacak?
Şu anda gerçekten heyecanlıyım. Warsey hala parasını harcamamakta ısrarcı. otuz sekiz bin parası oldu. Evet, ufak bir harcama yaptı kendisi. Evet, Warsey parasını harcamaya başladı arkadaşlar. otuz dört bin kaldı. Biraz önce neredeyse kırk bine ulaşmıştı. Belki de parasını sonlara saklıyor olabilir. Ee, emin değilim. Ve bir tane daha Upgrade Titan Speakerman geldi ve direkt üç seviye yaptılar. Present Man'ler iki seviye oldu sonunda. Arkadaki arkadaşlar bu Santa'lar burada unutuldu resmen ya. Ben bunları anlamadım. Bunlar niye bir seviyede kaldı? Hala emin değilim. Repair Drone hala bir seviye ve etrafta çok fazla uyuyan unit var. Bu Repair Drone'un e, level atlatılması gerekiyordu. Umarım herhangi bir sıkıntı çıkmaz. otuz yedinci wave'e gelmişken e, gerçekten zorlanmaya başladıklarını ben hissediyorum. Epey bir tuvalet birikti burada. Sıkıntılar ciddi ciddi baş göstermeye başladı ekonomik anlamda. E, şu anda bir sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü bu Santa T V Man'ler hiçbir şekilde upgrade yapılmadı. İzleyen arkadaşlar da yorumlarını yapsınlar arkadaşlar. on yedinci dakikadayız. E, otuz sekizinci wave'deyiz. Bariyerler moblardan yani e, tuvaletlerden tek yiyor şu anda. kırk birinci wave'e geldik arkadaşlar. Mutant, Assassin, tuvaletler gerçekten şu anda önlerine gelen her şeyi yıkarak geçiyor. Emin değilim. Yani e, kırk ikinciyi çok rahat geçerler. Bunda sıkıntı yok ama arkadan gelen dalgalar e, gerçekten problem oluşturmaya başlayacak gibime gözüküyor. Çünkü otomatik geçme de açık. Anladığım kadarıyla bir süre sıkıntısı yaşıyor arkadaşlar. Bütün wave'ler ardı sıra geliyor. Bakalım tutabilecekler mi? Buraya bir tane Sinister T V Man konuldu. Yine altı seviye yapıldı. Buraya bir tane Speaker Man konuldu. beş seviye. Present Man'ler tekrar sağlı sollu yerleştirildi. Evet. kırk dördüncü wave. Gerçekten çok heyecanlı. Evet, e, aradan bir tane tuvalet hızlı bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Durduramadılar. Durduramadılar ve maalesef kırk dördüncü dalgada on dokuz nokta otuz üç saniyede maalesef yenildiler arkadaşlar. E, gerçekten arkadaşlara üzüldüm. E, en başta dediğim e, Clockman'i koysalardı ve zamanı durdursalardı böyle bir problem yaşamazlardı. E, maalesef, maalesef üzgünüm arkadaşlar. on dokuz otuz üçte e, kaybettiler. Şimdi tabii ki diğer takıma bakacağız. Diğer takımın neler yapabileceklerine bakacağız. Belki onlar daha erken sürede patlayacaklar. Bilmiyoruz. Ee, göreceğiz. Yani emin değilim. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer arkadaşlar da hazır kıta yerlerinde bekliyorlar. Evet, ikinci takımla birlikte maça giriyoruz. Gerçekten çok heyecanlı. Bakalım kırk dördüncü wave'i geçebilecekler mi? on saniye kaldı başlamaya. Bakalım neler yapacaklar. Çok merak ediyorum. Santa'ları level atlattırırlar herhalde bu takım. Bakacağız, göreceğiz. Yani diğer takım nasıl öyle bir tercih yaptı bilmiyorum. Hesen ilk Santa'yı koydu arkadaşlar. Buraya da bir tane Santa konuldu. Geri alındı. Ne alaka bilmiyorum. Ee, sanırım yerini beğenmedi. Ostikali. Evet. Green lazerler koyuldu. Green lazerler gerçekten e, ilk wave'lerin vazgeçilmezlerinden. O yüzden e, Green Lazer'den yana şanslarını kullandılar. Buraya bir tane yeni gelen Easter Speakerman konuldu. Bakalım kırk dördüncü wave'e kadar dayanabilecekler mi? on dokuz dakika otuz üç saniye dayanmaları gerekiyor. Ama kırk dördüncü wave'i kesinlikle geçmeleri gerekiyor. Arkadaşlar Santa'ları buraya koydular. Burası Santa ile yoğunlaştı. Kimisi de buraya koydu. Niye buraya koydular? Ee, emin değilim. Ben olsam buraya koymazdım. Çünkü yani buralara unitler gelecek arkadaşlar. Çok yanlış bir tercih oldu bence. Göreceğiz, bakacağız. Ee, dayanabilecekler mi? En ufak yanlışta gerçekten e, tek yiyor burası. O yüzden çok dikkatli olmaları gerekiyor. Hızlı bir şekilde Wave altıya geldiler çünkü e, otomatik geçiş sürekli açık bu arkadaşlarda derken bir tane Hyper Upgrade Titan Speakerman geldi. Çok hızlı bir şekilde geldi. Bakalım, bu takım gerçekten güçlü gözüküyor. Sadece benim e, hoşuma gitmeyen Santa'ların buraya konulması oldu. Bakalım, e, belki bir bildikleri vardır, emin değilim. Belki e, oraya gidip süre kaybetmemek adına hızlı bir şekilde hani buradan böyle tıklayarak, gerçi uzaktakilere de böyle tıklayıp upgrade yapabiliyorsunuz. Bilmiyorum. E, bakacağız. E, Titan Clockman geldi. Gerçekten e, bu çok büyük e, fark koyacak ortaya. Biraz önce diğer arkadaşların yaşadığı talihsizliği bu arkadaşlar yaşamaz. E, eğer durdurmayı doğru zamanda kullanabilirlerse tabii ki. Ostikali yani takımın kaptanı autoyu kapatın dedi. Sanırım e, ufak tefek problemler çıkmasından korktu. Buraya da bazı Santalar geldi. E, niye buraya Santa koydular? Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bence Santaların yeri burası değil. Yani en azından şuralara konulabilir. E, bandın yakınında, yolun yakınında olmaması gerekiyor. Evet. Bir tane Titan Clover geldi. Repair Drone yine e, aynı yere, diğer takımla aynı yere yerleştirildi arkadaşlar. Level üç yapıldı. Repair Drone'u gerçekten önemsiyorlar. Bence bu oyunun olmazsa olmazlarından e, Repair Drone. Evet, Lucky Block yerleştirildi. Lucky Block'lar yine tek yiyor arkadaşlar. Hyper gerçekten bulunduğu yerde çok korkutucu gözüküyor. Ufak ufak Titanlar level atlamaya başladı. Green lazerlerde üçer seviye olmuş durumda. Buradakiler de üçer seviye. Toplamda dört tane Green lazer var. Wave on iki. Ağır adımlarla gitmek istiyorlar anlaşılan. Çünkü e, otomatik geçişi açmadılar. Yani nasıl olsa kırk beşinci wave'e geldikleri anda arkadaşlar kazanmış olacaklar. Santalar ufak ufak level almaya başladı. Diğer Santaları da kontrol ediyorum. Bunlar da e, epey bir level almış. Ekonomi olarak şu anda bütün paralarını e, Santalara basıyorlar. Hesen diyor ki bu ne oğlum, her yere unit koymuşsunuz. İlk önce maxlayın sonra koyun. Arkadaşlar <laughs> Hesen bu şekilde fikrini dile getirdi. Evet, green lazerler gerçekten çok stratejik yerlerde. Ee, burada unitlerin yani pardon e, tuvaletlerin yavaşlaması gerekiyor. Yani bu noktayı hızlı geçen unitler biraz önceki olduğu gibi hızlı bir şekilde e, maalesef portala ulaşabiliyor. O yüzden green lazerlerin burada olması gerçekten güzel bir tercih derken ikinci Titan Cloverman geldi. Ee, Diğer Titanları kontrol ediyorum. Hyper halen bir seviyede. D J T V menimiz var burada. Bir tane daha Repair drone atılmış. Şimdi fark ettim. Bir seviye. on beşinci wave'deyiz. Titanlar upgrade edilmediği için maalesef tuvaletler çok az damage alıyor. O yüzden, e, epey bir ilerlediler. Şu anda bu duruma müdahale etmeleri gerekiyor. Artık, e, bu Hyper'ın bir seviye daha alması lazım. Sadece dört bin paraya, e, bir seviye daha atlatılabilir. Ama niye atlatmıyorlar bilmiyorum. Yani her şey bir taktik olabilir. Yollar, e, Lucky Block'larla dolu şu anda. Ama damage yetersiz, yani hızlı bir şekilde girişte erimeleri lazım artık tuvaletlerin. Takımın kaptanı bana, e, şeyi sordu arkadaşlar. Hani tamamen kazanmamız mı lazım yoksa hani, e, süre mi önemli, ne yapmamız lazım? Yani kafası karıştı çünkü diğer takım yenildiğinden haberi var. E, ben de kırk beşinci wave'i geçmesini gerektiğini söyledim. E, o yüzden, e, otomatik geçişi kapattılar. E, garantiye alıyorlar kendilerini. Bakalım yaptığımız ilk turnuvanın galibi kim olacak? Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada Hyper iki seviye olmuş. Clover ve, e, bakalım diğer Clover iki seviye. Sinister üç seviye. Titan Clockman dört ve Upgrade Titan Kameraman, pardon. Aynen, Kameraman beş seviye arkadaşlar. Evet, heyecanlı gidiyor. yirminci seviyeye geldik. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Belki de kırk dördüncü wave'e erişemeyecekler. Çünkü en ufak bir aksaklık gerçekten işleri berbat edebiliyor. Bu oyunda vereceğiniz her karar çok önemli arkadaşlar. Basit bir Roblox oyunu değil. Gerçekten, ee, güzel bir Roblox oyunu. Düşünmeniz lazım. E, hızlı hareket etmeniz lazım. Mesela bu Santa T V'lere, farmlara hızlı bir şekilde upgrade yapmazsanız total paranız gerçekten çok büyük bir şekilde etkileniyor. Ya da otomatik olarak geçişi sürekli açarsanız düşmanlar gerçekten çok fazla birikiyor ve problem yaşıyorsunuz. Problem yaşamak istemiyorsanız bunların hepsini iyice böyle hesaplayıp kitaplamanız gerekiyor. Derken arkadaşlar yirmi dördüncü wave'e geldik. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Bütün Santalar, e, maxlandı galiba. Bakalım şöyle. Evet, Santalar maxlandı. Şu giriştekiler de maxlanmak üzere. Bir tanesi yedi level. Hatta hepsi yedi level'mış. sekiz level olduklarında maxlanacaklar. Ekonomi durumları şu anda iyi. Sıkıntı yok. Yani upgrade'ler birazcık yavaş kaldı gibi. Sadece buradaki, e, kameraman, e, sekiz seviye oldu. Hyper bence şu ana kadar maxlanmalı mıydı arkadaşlar? Gerçi Hyper'ı da maxlamak gerçekten çok zor. Bir şey diyemiyorum o yüzden. yirmi altıncı wave'e geldik, herhangi bir sıkıntı yok. Ve otuz ikinci wave'deyiz arkadaşlar. E, kırk beşinci wave'e gerçekten çok az kaldı. Diğer arkadaşlar kırk dörtte bitirdiği için yani, e, kırk dörtte kaybettikleri için kırk beşte otomatik olarak bu takım galip sayılacak. on altıncı dakikadayız. otuz altıncı wave'e geldik arkadaşlar. E, Titanların level'larını kontrol edelim. Hyper beş level olmuş. Titanlar altı level. Bir tanesi beş level. Buraya bir tane daha Hyper konulmuş. Ama menzili maalesef banda kadar yetmiyor. Yani herhangi bir damage vurmuyor. Sadece şu küçük köşeyi görebiliyor. Burada bir tane daha clock var. E, o da altı level oldu. Buraya bir Hyper daha konuldu arkadaşlar. iki seviye oldu. Bu Hyper'ın da iki seviye olması lazım. Acil bir şekilde, çünkü boşa duruyor yani şu anda. Evet. Buralara Sinister'lar konulmuş sağlı sollu. Yani arkadaşlar işi garantiye almak istiyor tabii ki. Buradan kaçan bir e, tuvalet olursa buradaki Sinister'lar karşılayacak. Ama ne kadar yeterli olurlar bilmiyorum. Şu anda birer seviyeler. Arkadaşlar on dokuzuncu dakikaya girdik. otuz dokuzuncu wave'deyiz. Ee, diğer arkadaşlar on dokuz otuz üçte kırk dördüncü wave'deydi. Yani birazcık hızlı hareket etmişler aslında. Bu arkadaşlar birazcık daha garantici ilerliyor. Bir beş wave daha geçerlerse otomatik olarak süre göz önünde bulundurulmaksızın kazanacaklar. Buraya bir tane announcer konulmuş. Fark edemediğim başka şeyler var mı diye bakıyorum etrafa. Ortalık bayağı bir karıştı ama onun farkındayız. Henüz bir e, zaman durdurma kullanılmadı. Sanırım kırk dördüncü wave'e saklıyorlar. Zaman durdurmak gerçekten çok önemli. Bakalım zaman durdurmayı kullanacaklar mı? Bu arada toprağın yüz yetmiş beş bin parası var. Toprak A F K mısın? Burada mısın dostum? Yo, A F K değil, burada. Toprak parayı neye biriktiriyorsun kardeşim? <laughs> Nereye götüreceksin bu kadar parayı? Evet, Toprak e, U T C'leri koymaya başladı. Her yere U T C koy dedi takımın kaptanı. Evet, her yer U T C doluyor ama yani bu U T C hiçbir şeyi görmüyor buradan derken arkadaşlar bir tane zamanı durdurmaları lazım. Evet derken az kalsın bir tane tuvalet kaçıyordu. Yani zamanı niye durdurmadılar anlamıyorum. Yani çok korktum. Gerçekten çok korktum. kırk beşinci wave'e gelmek üzereyken patlayacaklardı az kalsın. Çok heyecanlıydı gerçekten. <laughs> Ve evet, yüzde on beşi bitti kırk dördüncü wave'in. yirmi birinci dakikadalar. Evet, kırk beş olur olmaz kazanacaklar. Ama bu kırk dördüncü wave'in tamamını yok etmeleri lazım. Evet, yok ettiler. Ve turnuvanın galibi ikinci takım Ostikali'nin takımı, yendiniz arkadaşlar. Helal olsun. kırk beşinci wave'e yirmi bir buçuk dakikada geldiler. Helal olsun arkadaşlar. Diğer takım kırk beşinci wave'i göremediği için maalesef kaybettiler. Maçın sonunu beklememize gerek yok. Şimdi arkadaşlara yazacağım ben. Server'da toplanalım. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekme işlemini <laughs> hallettik. Arkadaşlar bayağı heyecanlı. Çünkü ben şu anda sadece bir kişiye huge verebileceğim. Çünkü elimdeki huge'lar sınırlı arkadaşlar. Yani e, biz bunu sürekli yapacağımız için e, diğer takımlara da huge vermem gerekiyor. Yani diğer kazanan, önümüzdeki günlerde kazanan takımlara. E, sponsor belki çıkar. Belki bir sponsor verir bize e, bu oyundan. Mesela Hyper veriyorum kazanana vesaire, o tarz bir şeyler yapar.
Bilmiyorum. E, ben birazdan arkadaşların ödüllerini vereceğim. Şu anda ortalık birazcık karışık. E, nasıl paylaşacaklarını bilmiyorlar. Onu bir konuşmamız lazım. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese özellikle çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek <laughs> üzere. Konuşamadım. Güle güle.